Efendim, hoş geldiniz dükkanımıza. Melek Yün'den ben Suna. Buradaki numuneleri ben örüyorum arkadaşlar. Kışa döndük. Ee, sarmalarımız var. Sarmalarımız dışarıdan geliyor. Biz bunları sarıyoruz. Bakın bunlar saf yün. Ee, buradakileri e, bakın angora ile biz pullu floşu karıştırdık. Bunlar böyle çok güzel. Bunda da angorası var, floşu var, simi var efendim. Böyle Melek Hanım bunları sarıyor. Ben de onlardan çok güzel hırkalar, yelekler yapıyorum. Renklerim çok güzel Kenancığım. Bu krem rengim, içinde hafiften simi var. Bu mavi grimiz, içinde mavi floşumuz var. Bu yün, saf yün hanımlar, içine biraz oynasın diye hafiften sim sardık. Şapka, atkı, boyunluk o kadar şık oluyor. Bir. İkincisi bu yine e, pançomu yaptım. E, ben size şöyle ilk önce arkasını göstereceğim. Hanımlar kırk beden kırk iki bedene kadar oluyor. beş yüz gram yün gidiyor. Burası e, elli dört ilmek. E, ortadaki kahve çekirdeği. Yukarıya kadar kırk beş sıra arttırıyoruz. kırk beş sıradan sonra arka tarafı hemen çeviriyorum. Ön tarafını yani. Hanımlar çok basit, çok kolay bakın. İstersen sabahleyin kalktığında giy. Ben düğme de diktim böyle koltuğunun altına. Çok güzel. Bakın şöyle. Ee, kırk beş sıra haroşa ördüm ve arttırdım. Sonra öne döndüm. Bakın buradan dönerken şurada ön kısmında on ilmek arttırdım. on sıra düz ördüm. on sıra sonra kırk beş sıra kestim. sekiz burada, iki burada, sekiz burada. Kalan ön, ön biraz daha uzun. Bakın yarasa kollu çok güzel bir panço ve beş numarayla ördüm. Hanımlar dükkanımıza gelirseniz çok güzel numuneler ve hazırladım. Sarma iplerimizde şallar yaptım, yelekler yaptım. Bekliyorum efendim.